Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanada'dan herkese sevgi ve saygılarla. Kanada ile alakalı her şeyi göstereceğiz diyoruz ve gösteriyoruz. Yaşamla alakalı. Dostum, nereye geldik bu sefer?
Ha, buranın katlı alışveriş merkezlerinden biri.
AVM. Türkiye'deki AVM'ler.
AVM, Türkiye'deki AVM.
Fransa'ya döndüğümde ne zaman dönerim orayı da bilmiyoruz tabii. Uzun kalacağız burada. Ondan sonra veya Türkiye'deki arkadaşlar diyecekler ki ya Kanada'da telefon fiyatları ne kadar, iPhone fiyatları ne kadar diye. Biz de buraya gelmişken böyle bir iPhone fiyatlarını çekeceğiz. Fiyatlarını göstermeye çalışacağız sizlere. Evet arkadaşlar, Kanada'da şöyle bir sıkıntı var, söyleyeyim. Video çekerken bu plazanın içinde bile, AVM'nin içinde bile güvenlik geldi, çekemezsiniz dedi. Başka yerde de birkaç kişi aa niye çekiyorsunuz falan dedi. Fransa'da, başka yerde, Avrupa'da hiç böyle şey yaşamadım. Şimdi de burayı çekeceğiz. İzin aldık.
Çok fazla yüz göstermeden.
He, fazla hiç yüz göstermeden. Şimdi bu 14 Plus iPhone'un.
Plus. Diğerleriyle şey yapmayalım. Plus, önce bir bunun fiyatına bakalım.
Bakalım yavaş yavaş. Fiyatına bakalım. Bu ne kadarmış? 1249 Kanada doları.
Evet.
Kaç gigabyte bu?
Kaç GB bakalım.
128.
128.
128'liği, tamam mı? iPhone 14 Plus'ın 1249 Kanada doları.
Yok. Direkt oradan başlıyor. Bu 256 desek ha, değişiyor aylık olarak.
Evet. 256'lığı var. Değişir. Yo, aylığına boş ver.
Yo, hayır, o from diyor.
512'ye bas.
O from diyor. En sonuna bakacağız.
He.
Anladın mı? Bu aylık olarak veriyor. Dur bakayım yukarıda. Evet. Full. Dur, dur full şunu seçeceğim. Evet. 512'li 1669.
512'li de kimse almaz Türkiye'de. Ne gereği var?
256'lı 1400.
Evet. 128'liğine bakalım.
1250.
1249 Kanada doları. Bu Amerika doları değil.
Evet.
Max'ına bakalım. Bu normal Max değil, değil mi?
Yok. Bir compare diyelim. Neyse boş ver.
Tamam.
Yani
14 Pro Max'ına bakalım.
şimdi şöyle yaptığımız zaman şunu seçelim.
128'liğinden gidelim yine.
128'inde mi gidelim? Tamam.
Evet.
1549.
1549 Kanada dolarıymış. 256 merak eden varsa da 1699 Kanada doları.
Bunun 1 terabayt da varmış. Ben merak ettim.
Ya ne yapacaksın ya 1 terabayt?
Yok, ilk kez telefonda 1 terabayt gördüm de.
Evet, evet. Evet, ne kadardı? Evet, 1 terabayt. 2239.
2239.
Şimdi bu Kanada'da normalde bunun üstüne tax var.
Evet, %13'ten ekleyeceğiz.
Ama velakin benim gibi gelen turistler, yurt dışındakiler pasaport göstererek tax ödemiyor.
Evet.
Evet, veya bazı yerlerde
Hayır, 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 hayır. İzin verme.
direkt kesinti yapıyorlar. Şimdi iPhone 14, normal iPhone 14'ün fiyatına bakıyoruz. Ne kadar? Evet. Evet, şimdi buradan fiyatına bakacağız. Aşağı iniyoruz. Full 120 1099 dolar.
128'li.
256'lıysa
1249 dolar iPhone 14.
iPhone 14, iPhone 14 Plus bunun 128'liğinin fiyatı o.
Öyle mi diyor?
Hı hı.
Evet. Yani iPhone 14'ün normalinin 256'lı 1249, bu büyüğü de 128'lik aynı fiyat bak.
Bu biraz daha büyük. 6.7 inç. Sadece ekran 6.7 inç'e 6.1 inç fark.
Tabii. Apple'ın watch'larına geldik, saatlerine arkadaşlar. Seri 8 S bu, evet.
Yan yana koymuşlar, oradan bakabiliriz. Bu da şu ultra yaptıkları ultra gerçekten.
Ultrasıymış.
Şimdi göreceğiz. Şurada görüyoruz.
Seri 8'i 529.
Seri 8 529'dan başlıyor.
Normal S serisi.
SE'de 329. Ultra gerçekten ultraymış.
Of, bu neymiş?
1099. O bayağı ultra bizim için.
Telefon fiyatı.
Ama şimdi şey ekran bak. Seri 8 45 milimetreymiş.
Bu 44.
Evet, ya da 41 milimetresi olan varmış. SE'nin yine 44 ve 40, 49.
Çok da büyük değil, 40.
Çok da değil de işte yani 4 4 4.
Özelliklerine siz bakarsınız. Biz fiyatına bakalım.
Şöyle yavaş yavaş yapalım.
Ya suya 100 metre sanki dalış mı yapacağız arkadaş, 100 metre?
100 metre <laughs>
Kim yapıyor 100 metre ya? Affedersin işin.
Evet.
Neyse. Mübarek Apple'da ağzımızı bozmayalım.
Mübarek, evet, Apple. 36 şey biraz da şey büyükmüş.
Ha, evet, ikiye katlıyor bataryası.
Evet, şarjı biraz büyükmüş. Retina display geç.
Yani böyle.
İşte bak görüyor musun?
Evet, saatlerimizi de gösterelim. Bu saatlerimiz.
O GPS varmış. Pişt, pişt, pişt.
Tamam. Bak saatler, kordonlar bu şekilde.
Bu enteresan.
Apple Watch'larımızda.
Şu Ultra'yı görmek istiyorum ben.
Ultra'ya bakalım. Bu ne?
Ultra şurada galiba.
Oo, şu herhalde bak güzelmiş.
Ha bu. Bu Ultra bu.
Aa, bunun kafası falan da farklı dostum.
Tabii tabii işte.
He, şu kenarları falan bayağı iyi.
Tabii tabii baksana alt taraf falan.
Çok iyi ya.
Çok iyi. Bak o bu şeymiş, gördün mü? Şu yanda.
Yani 1099 Kanada doları.
O.
Türk parası ne kadar ya? Servet.
Servet canım.
Değil mi? 20 kaç?
Yani 20, kaç, 22 mi oldu Kanada doları?
Ne bileyim işte. 25 milyar falan herhalde ya.
Aynen öyle.
Güzelmiş. Tamam dostum. Şimdi başka şeylere de bakalım. Neye bakalım? iPad'lere bakalım.
iPad'lere bakalım. Şey,
Evet, iPad fiyatlarına bakıyoruz.
burası kaçtan başlıyormuş? 799'dan başlıyormuş.
Ne bu abi?
Şimdi 64 GB'lı 799. 250 1000 lira diyelim sana.
256 1000 Kanada doları. 256'lık iPad Air'i.
Ama şimdi iPad Air.
Bunu da tabii.
Ama şimdi şöyle bir şey. Bu cellular dedi, buna şey takıyorsun biliyorsun yani. Kart normal telefon kart gibi. Sadece Wi-Fi olursa 799, diğeri 1000 dolar neredeyse.
Ha, o zaman şöyle Türkiye'ye göre bakalım. 64'lüyü normali 799 Kanada doları, 256'lı da 1000 Kanada dolar.
790 256 1000 dolar.
O da iPad Air aynı.
Ama bunlar şey yani şu aparatı bu kabıyla beraber olduğu için böyle şey düşünmesinler.
He. Tamam.
Bu bildiğiniz şey tablet.
Evet.
Öyle diyelim, tabletin iPad Air'i.
iPad'in Pro'sunu yapıyor.
iPad Pro o baksana 1100'den başlıyormuş.
iPad Pro 128'li 1099 Kanada doları.
128
Onu siz çevirin hangi ülkedeyseniz artık. Sonra 256'lı 1229 Kanada doları. 2 terabaytı var.
o 2 TB 2579.
Oh. Ama fiyatı da ne kadar? 2579. Bu da iPad Pro.
Ama bu 11 inç. 11 inç. Bak yan tarafta
Evet, buraya bakalım. Evet, yan taraftakine bakalım. Aa, bu kocaman bilgisayar gibi.
12.9 inç.
iPad'i geçmiş artık yani.
Tabii tabii baksana. Bunun 128'li 1512'siyle eş.
Evet.
1499.
Evet.
512 şey. 128'li.
Yani bunu herhalde iş için kullanıyorlardır. 2 terabaytı da 2979, yani 3000 Kanada doları. iPad'in Pro'su.
Bu ne ya?
Kalemini de hediye ediyorlar mıdır ki?
Zannetmem bu onlar her şeyi alır.
Onu da.
Her şeye para alır.
Evet. Nereye geldik arkadaşlar?
Bu Air.
Air modeli küçük, kaçlık?
Bunlar
13'lük. MacBook'un Air'liği 13'lü 1299 Kanada doları. Dostum yazıyor burada zaten.
evet.
Evet, 1299 Kanada doları. Tamam, bu kadar yeterli bence.
Ama bu aynısından yani şöyle çiplere bak görüyor musun? Değişik modelleri var. 1299'dan başlıyor 2300'e kadar. Şu işlemciyle alakalı.
Tamam.
Neyse. Bu da aynısı.
Bu ama bu da mı aynısı?
Mac Air. Bu kaç? 13. Evet aynısı.
Bu da 13. Niye aynısı?
Tamam aynı. Aynı aynı.
Ha, rengi değişik.
Mac Air.
Ha, bak buna bakalım ama bu büyük.
Bu 15 inç.
Bu 15'li 1749.
Bakalım buna. Bak 1700'den başlıyor.
Hayır, 1749 başlıyor.
Evet. Evet 1700 yani 1749'dan başlıyor.
Sonra 1099, 2049 diye gidiyor.
Evet 13 inçten başlayalım.
Şimdi Mac'lerin Pro'larına bakıyoruz. MacBook'un Pro'su 13'lük 1699, 1700 dolar.
1699. Fiyatlar artmış. Bak ben söyleyeyim.
1700 dolar.
14 inçi var.
Evet, 14'ü var.
2, o ne ya? 1 inç arasında bu kadar fark eder mi?
Evet, 2599.
Vay be.
Wow, şuna bakalım.
Bu da abi en artık 16 inç.
Of, 3199'dan başlıyor 16'lı.
Yok artık böyle bir şey.
Evet. En yüksek modeli de 4499 Kanada doları.
İşte buradan arkadaşlar bakabilirsiniz mesela görüyor musunuz? 32 GB bunun RAM'i. Şunlara bak. SSD'ler o hepsinin.
Evet.
Ha, bu 512'miş.
Özelliklerini gösteriyoruz.
En düşük fiyatı 512'li olan terabayt.
AirPod'ların fiyatına geldik. Normal ikisi değil mi bu AirPod'un ikisi?
AirPod 2 ikinci jenerasyon.
2. 179 Kanada doları.
Evet.
Üçü
Arkadaşlar bir şey
229 Kanada doları.
ama ikinci jenerasyon Pro'su da 300 ama şey 2'nin Pro'su 329.
Bu Pro'su. O 2'nin Pro'su. Bu yani. Ama ya şunu denemeniz lazım.
Var mı? Kime soruyorum?
Farklı bir şey. Ha, kime soruyorsun falan.
<laughs>
Denemeniz lazım. Fiyat falan pahalı gibi ama gerçekten adamlar yaptı mı yapıyor. Dostum bu ne? Oo, bu şekilde de yapmış. İlk defa gördüm ben bunu.
Bunu evet artık biliyorsun yani herkes, gençler de özellikle buna geçti.
Gençler.
Yani evet.
AirPod Max'mış.
Max'te 779.
779 Kanada dolarıymış.
Güzel.
Renk seçenekleri var herhalde, değil mi?
Evet. Şu da aşağıda gösteriyor şunlardan.
Ha, bu şekilde. Bunu ilk defa gördüm ben ya. Fiyatı da pahalı ha.
Tabii burada normalde Bluetooth olanları yani 300-400 o civarda bulabilirsin.
779 Kanada dolarıymış AirPod Max modeli.
Yani kaliteli şeyleri. iPhone 15 fiyatlarını karşılaştırdığımızda 129. Burada bakabiliriz. Bu iPhone 15 1129. iPhone 14'te kıyaslamaya gerek yok. iPhone 15 Plus 1279. Bu 128 GB'ı. Bunu 256 yaparsak bakalım kaç. Aylık 64'e geliyormuş. Toplamda da 1429'a geliyor. 256'lı. 128'li 1279. Yani bir fark göremedim ben. Enteresan. Bu da iPhone 15 Pro. What's the price for iPhone 15 Pro? Tamam. Bu da iPhone 15 Pro. 256'nın fiyatı 1749. 512 GB'ın fiyatı 2000 lira. Çok merak ettim 1 TB ne kadarmış? 2349. Değişik şöyle. Pembe bir renk var. Gümüş.
Ha bak, bu şarjlar varmış. Hem saat falan şarj etmek için. Arkasında yazıyor. 169 Kanada dolarıymış. O kalemde niye yazmıyor?
Bunda niye yazıyor?
Ha, yazıyor dostum, bunda yazıyor bak.
Kaç?
Kalemi de 129 Kanada dolarıymış. Büyük masa bilgisayarlarını da gösterelim arkadaşlar. Mac'ın MacBook Pro 14 2599 Kanada doları.
Şimdi bu bütün şeyleri içeriyor galiba. Muhtemelen şunlar vesaire bu tek bilgisayar olarak geçtiği için. Şimdi birazdan başka şeyler de göstereceğiz de. Bunun fiyatı vay be 2000, 2600.
2000, 2600 dolar.
Bak diğerine geçelim.
Dostum, bu Mac Studio dediği ekransız.
Ama bu ekran değil bu. Bu.
Bu ne? Kasası.
Kasa fiyatı bu. Evet.
2699.
Az önce söyledik. Dedik ki bu peki az önce hani var ya MacBook Pro'yu o şu. Beraber mi diyor?
Evet.
Hayır dedi. Ekranın fiyatı sadece 2000 lira.
2. Evet.
Artı bunu alacaksan buna da 2699 ödeyeceksin.
Bir de bunu alacağım. 4-5 bin dolar vereceksin yani.
<laughs> Ekran ve bilgisayar. Bir arada.
Evet.
Bunun fiyatı mesela 24 inç 1700 lira.
Ne bakalım? Evet, 1700 dolar.
Şey bir bakalım, özelliklerine bakalım. 8 GB memory varmış.
Özellikleri de böyle, fiyatları da böyle.
Evet.
Kanada'da Apple fiyatları.
Apple'ın fiyatları.
Evet arkadaşlar. Oğlum çok gösterme. Şimdi gelecekler, çekmek yasak falan. Gıcık oğlum, sizin Kanadalılar çok gıcık lan. Hiç sevmedim yani. Ne kadar kameraya şeyler yani. Böyle hala çekmeyin çekmeyin çekmeyin.
Ya ne kadar ırkçı bir insansın ya.
Evet, çekmeyin çekmeyin çekmeyin.
Ne kadar ırkçı bir insansın.
Herkes böyle.
Adamı özeli tabii ki çektirmek istemez.
Ya çek sanki şeyler yani.
Allah Allah. Fransa'da çok farklı sanki.
Öyle ben görmüyorlar mı?
Evet arkadaşlar, buradan Amerika Başkanı dahil herkese sesleniyorum.
İçeriye giriyor.
Her yerde böyle ırkçılık yapıyor. <laughs> Bu arkadaşı almayın ülkenize.
İçeriye bak, şimdi biraz sonra gelecekler, siz ne yapıyorsunuz burada falan diye. Neyse, evet hızlı.
Evet, o yüzden bir an önce bitir çabuk. Evet, bir an önce bitir.
Konuşma oğlum, bir sus <laughs> ama kesme ya, Allah Allah. Arkadaşlar, Apple'ın fiyatlarını detaylı olarak gösterdik. Bugünlük bizden bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Başka daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Memoli ile kalın.